Evet, bugün 20 Mart 2020 saat 21. Bu ülkemizi ve dünyayı kasıp kavuran koronavirüsü ile alakalı olarak ülke genelinde sağlık çalışanlarına destek olmak amacıyla biz de Yalova Devlet Hastanesi bahçesinde emniyet çalışanları olarak onların yanında olduğumuzu bildirmek amacıyla sağlık çalışanlarına destek veriyoruz. Bizim haricimizde, emniyet çalışanlarının haricinde burada Yalova Sivil Toplum Kuruluşlarından Minibüsçüler Odası sağlık çalışanlarına destek vermek için toplanmışlar. Bizler de her zaman sağlık çalışanlarını yanında olduğumuzu bildiriyoruz. Kendilerine yapmış olduğu bu kutsal görevde özellikle özellikle bu ülkenin veya dünyanın içerisinde bulunmuş olduğu bu zor günlerde kendilerine başarılar diliyoruz. Bugünkü organizasyonda özellikle Sağlık Sen Başkanı Ali İbrahim Bey'in çok büyük katkısı var. Kendisi de burada. Diğer sağlıkçı arkadaşlar, acil servisin ve 112'nin çalışanları burada. Kendilerine Allah yar ve yardımcıları olması konusunda iyi niyet dileklerimizi biz de Emniyet Teşkilatı olarak kendilerine başarılar diliyoruz.
Biraz daha şöyle abi. Kemal abi, abi az daha şöyle.
Hepsini atarım abi, seçersin. Nerede kaldın bunu?
Hocam tam bir dakika var.
Bir dakika var abi.